Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, arkadaşımın kanalına hoş geldiniz.
Arkadaşlar, Ege birazcık
Şapşiyimdir. Evet.
Kendisi söyledi, duydunuz.
Evet.
Bugün challenge yapacağız.
Evet.
Hangimiz daha iyi bitirir ama böyle dikmek yok ya, tek tek elle yiyeceğiz.
He.
Sana söyleyeyim ben de.
Tamam.
Arkadaşlar, challenge'ımız başlıyor.
En hızlı bitiren kazanır. Bitti.
Lan yok artık.
Bitti.
Benim etmi var. Bitirdiğine göre kamerayı tutsana. Şöyle bana doğru tut. Kameraman da yok zaten, kendi başıma tutuyorum kamerayı. Selamünaleyküm.
Arkadaşlar, benim de kanalım var. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Bu arada arkadaşlar, onu demeyi unuttum. Ege hatırlattı. Gerçekten Ege'nin kanalına da abone olmayı unutmayın. Kanalının ismi
Kitap Kurdu Ege.
Kitap. Lan bir söyle. Benim kanalım mı senin kanalın mı belli değil ya. Birimiz bir şey diyor, sen hemen atlıyorsun. Benim kanalım mı senin mi?
Ve arkadaşımız Yusuf'un kanalına da abone olmayı unutmayın.
Yusuf'unki de Yusuf Derman kanalının adı.
Yusuf Erman.
Erman mı?
Evet.
Allah'ım, Yusuf bana Yusuf Derman diyor.
Ve bitti.
Lan.